Hop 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 hop, yürü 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 yürü. Şimdi buraya bir combo yapacağım. Şöyle bir de sağ tık. E kaldırdım havaya. Vur. Q. Dönen tekme. Amına koydum hepsinin. Var ya şu an var ya. Efsane bir oyun buldum. Open Beta. Dino Survival modu var şu an. Sadece bir tane modu var. Bak diyor ki iki tane takım 5 vs 5 dinozorları öldürüyorsun. Böyle birkaç tane karakter, 8 tane falan karakter var. Support, tank, işte attacker falan. Dinozorları öldürüyorsun ve diğer takımdan önce görevi tamamlamaya çalışıyorsun. Görevin sonunda da birbirlerini koruduğun key kartlar var. Onları karşı rakibin key kartını yok etmeye çalışıyorsun. Şimdi bakalım. Sesleri falan eğlenceli böyle, bir de her şey çok iyi ya oyunda. Sinematik olsun, şey olsun, hikayesi olsun. İleri bir zamanda geçiyor ve ileri tarihte böyle insansın ve robota biniyorsun. Hey bro, what's up?
Welcome to my test facility. I require exofighters for a live combat test. Attention. An Ankylosaurus repels projectiles from the front. Attacks from any other direction are highly effective, as are fire attacks.
What's up? What's up? Adamlar. Aha, tamam bak şimdi yarışıyoruz.
You will now engage in a dinosaur combat test.
Bu kırmızılar rakip, tamam mı?
Exofighters, follow the Watcher.
Şimdi her yerde gözükmüyor böyle. Göreve giderken falan gözüküyor.
Initiating dinosaur cull mission. Preparing combat.
İleride miyiz onlardan, geride miyiz söylüyor. Bak şimdi.
Please wait.
Bak dinozorlar bak.
Summoning raptors.
Sadece düz vuruş yok ama bak şimdi mesela böyle bir silahımız falan da var.
Summoning raptors.
Şöyle sağ tık basınca böyle etrafındaki herkese vuruyor. Tamam, şuradan summonlanıyor. Bak E de var. E de çok güzel. E'ye basarsam son sol klik atarsam bir saldırı atacağım.
Summoning raptors.
Atmadı. Tamam. Havaya uçurup havada böyle vuruyorum falan böyle vesaire. Uf.
Dinosaur cull complete. You are completing objectives faster than the enemy team.
Adamlar hala kapışıyor bak görüyorsun. Biz göreve gidiyoruz.
Proceed to next mission. Initiating dinosaur cull mission.
Adamlardan önce bitirdik.
Preparing combat area.
Şimdi burada. Bakalım nerede doğuyorlar.
Please wait.
Şurası.
Bunlara uzakçıların vurması gerekiyor.
Summoning Pteranodons.
Ben şu Raptors'lara gideceğim. Ha, Reptiles'mış onlar.
Summoning Pachycephalosauruses. Dinosaur call.
Motherfuckers. Uf. O Mefso'ya bak.
You are completing objectives faster than the enemy team.
Biz bitirdik, onlar bak daha şey yapıyor.
Follow the Watcher.
Şu an öndeyiz. Çok güzel.
Proceed to next mission. Initiating dinosaur call mission. Preparing combat area. Please wait.
Healer bak, şu healer.
Summoning a Triceratops.
Benim char biraz tank ama yarı tank galiba.
Summoning Sinornithosauruses.
Half tank. Amına koyayım, ne geliyor oğlum? Buraya gel. Motherfuckers. Of, fena vurdu. Düşürdük. Vur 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 vur. Lan boğazına boğazına vuruyorum şu an. Boğazına boğazına. He? Yat lan yere. Yat yere yat. Ananı sikim, aşağı düşürdü. Orospu çocuğu. Tamam, bizimkiler alır herhalde.
Dinosaur call. You are completing objectives faster than the enemy team.
Onlar daha kapışıyor. Öndeyiz, çok güzel. Heh, kaldırıyor beni şu an. Adamsın. Thank you man.
I got you.
Initiating VTOL defense mission.
You got me, well played.
Preparing combat area. Please wait. Summoning raptors.
Of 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 of, yürü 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 yürü. Şimdi buraya bir combo yapacağım. Şöyle bir de sağ tık. Kaldırdım havaya. Vur. Q. Dönen tekme. Amına koydum hepsinin. Var ya şu an. Bak kılıcım şu an büyüdü, görüyor musun? Bak. Bak bak nasıl vuruyorum bak. Amına koyayım, yok ediyorum burayı şu an. Of.
Dinosaur call complete. You are completing.
Helal lan. Çok iyi, çok iyi bak.
Summoning gas neosaurs.
Ben bunları tutuyorum. Onlar da arkayı temizler diye düşünüyorum. Şunlar patlıyor ölürken. Şöyle kalkan basalım. Vur, düşürdük, vur.
Çok iyi, çok iyi.
Dinosaur cull complete. You are completing objectives faster than the enemy team.
Adamlardan daha hızlı bitirdiğimizi söylüyor.
Proceed to next mission.
Bak şimdi bak ne yapacağım buraya bak. Ultim geldi. Vur.
Summoning Raptors.
T-Rex geldi oğlum. Şimdi şuraya bir şunu patlatalım. Hop biraz damage yedik.
Summoning Dilophosauruses.
Tamam. Ananı sikeyim, yere düştüm. <laughs> Sorry man.
Disrupting progress with a greater dinosaur upgrade.
Ya şeyi attım, skill'i attım, havaya çıktı.
Dinosaurs are the VTOL.
Yere atladım ya.
Pay attention to its durability.
Yanlış yere atmışım. Tamam, respawn olduk.
The enemy team is disrupting your progress with a greater dinosaur upgrade.
Koş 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 koş.
VTOL durability 75%.
Adamlar bizi geçmesin. Oğlum vurun şuna.
VTOL durability 50%.
Öyle. Oğlum bırak lan gemimizi. Aha. Bak bak bak. Uzun kılıcı açtım.
VTOL durability 25%.
Çok vuracağım şu an damage.
Destruction imminent. VTOL has been destroyed. Resetting the mission. Please try again.
Please try again mi?
Proceed to next mission.
Oh no.
Yaklaştırmayacaktık oraya ya.
Summoning T-Rex. Summoning Raptors.
We need to focus the T-Rex.
The enemy team has progressed to the final mission. Act quickly to close the performance gap. Summoning Raptors. Summoning Dilophosauruses. Dinosaurs are attacking the VTOL. Pay attention to its durability.
Vurun lan T-Rex'e vurun. Vur kafasına. Vur vur vur. Aynen. O uçağa şey yapmamak lazım işte. Uçağa götürmemek lazım. Adamı kaldırabilirim şu an ama şu an buna vurmam lazım. Canı çok az. Şuna vur. Çok iyi.
VTOL durability 75%.
Bunları da öldürelim. İleri.
Tamam, bitti.
Dinosaur cull complete. Estimated time exceeded. Transitioning to final mission. You are completing objectives slower than the enemy team.
Şu adamlardan yavaş bir de. Aynen bir kere
The enemy
wipe olduk, yapamadık ya, o yüzden. Şimdi bak şu bizim data key'imiz.
20% to advance.
Bunu ilerletiyoruz.
Escort it to the objective.
Ne kadar hızlı ilerlersek adamlardan önce yetişmemiz lazım.
If the data key is destroyed, remain in proximity to repair it.
Bak adamlar 25'te şu anda.
Summoning Dilophosauruses. A Dominator has been generated for your team. Use the Dominator to commandeer a dinosaur and attack the enemies.
Büyükleri ben alayım, küçükleri onlar alsınlar.
Dominator active. Take advantage of this unique asset and defeat the enemies.
Geliyor mu bu? Geliyor. Tamam.
Stay near the data key to escort it and complete the mission. Set.
Evet, %40 oldu adamlarınki.
Summoning Pteranodon.
Oğlum hiçbir zaman sakinleşmiyor oyun. Sürekli aksiyon ya. Çok iyi. Şurada doğuyorlar.
Escort progress, 20%.
Ultim geldi ama ultimi yüksek bir şeye kullanacağım.
Summoning gas Neosaurus.
Adamlar bizden önce ulaşacağı için oraya. Ultimi adamlara kullanacağım. Şunları önde karşılayayım.
I have awarded the enemy team a Dominator. They may invade with a hostile dinosaur.
Şuna yaklaşmadan oraya patlatalım.
Summoning gas Neosaurus.
Ve kalkan. Counter. Çok iyi bak. Bu counter'ı açınca kılıcımız büyüyor.
Summoning Raptors.
Nerede Raptors? Aha gördüm. Gel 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 gel. Yok olun oğlum, yok olun lan. Siktirin gidin lan. Adamlar %40'ta takıldı ya. They stuck on 40 man.
Summoning Raptors. Escort progress, 40%. Summoning gas Neosaurus. Warning. The enemy team has activated the Dominator. Enemy-controlled dinosaur incoming. Prioritize its destruction. The enemy team is on the offensive.
Bak şu anda kullanabilirim.
Fight back.
Adamın şeyi geldi.
Summoning gas Neosaurus. Enemy data key has progressed 60%.
Şunu öldürürsek 10 numara.
Summoning Raptors. Summoning Raptors.
Çok iyi oldu. Tamam.
Summoning Dilophosaurus.
Yetişebiliriz ya. Bakalım.
Summoning Stealth Neosaurs. Escort progress 60%.
Bunları önde yakalayayım. Vur vur vur. O healer'ımız çok iyi var ya, support'umuz. Canım azalmıyor.
Summoning Stealth Neosaurs.
Arkada şey var.
Summoning Raptors.
Lan adam vuruyor vuruyor yandan.
Summoning Gas Neosaurs. Summoning Pachycephalosauruses. Summoning Gas Neosaurs. The enemy data key has progressed 80%.
Vur kafasına vur.
Escort progress 80%.
Şu sarı kartları anlamadım sadece ya.
Enemy team's victory is near. Demonstrate the necessary skills to avoid defeat.
Tamam bak adamlar bize saldırıyor şu an.
The enemy data key has progressed 90%.
Ben de şuraya... Aa, gidemedim ki, yok ettiler oğlum.
Consider directly attacking enemy exofighter.
Keşke F'ye bassaydım.
Okay.
Şu an adamların tamamlamasını engellemek lazım. %99. Heh. Koş şimdi oraya koş. Sanırım adamların şeyine saldırmak lazım şu an. Ya dur be. Yok ol oğlum, yok ol. Hepsini öldür. Reactivating diyorsa aynen. Bu aktif oldu. Adamları engellememiz lazım. Adamlar ne yönde? Buradalar. Evet, ben de saldırayım adamla birlikte. Çok iyi. Attı, dur dur dur, geri kaçayım. Nice.
Tamam. Şu an öndeyiz işte. Muhtemelen.
The data key has reached the objective. Beginning preparations.
Hayır ya, ölmeyeyim ya. Oğlum ne attı? Ulti attı.
Preparations progress more quickly.
Ulti attı abi. Yukarıdan mermi geliyordu. Bomba geliyordu.
The data key is badly damaged. The data key has been destroyed. Maintain proximity to initiate its activation.
Şöyle. Bak şu an var ya. Yok edeceğim sizi. Ah ya. O çok damage vuruyor. Şimdi vurdum da healer yakında değil.
This loss is unfortunate.
Arkadakilere vurmak kötüydü ya. Neyse.
Re-envision your successification.
Kaybettik.
I believe in you. Be sure to try in the next match.
Hayır. Amına koyayım kafamı sana. Adam 157 bin almış lan.
Fighters in this war game.
Biz kaç aldık acaba? Lan bakalım kaç aldığımıza. Kaç almış? 120 bin. İyi, 120 bin. Bayağı iyi oğlum. Düşman takımın neredeyse hepsinden, şu adam hariç hepsinden çok puan almışım. Benim takımdakilerin en düşüğüm ama yani iyi, güzel.